Ben yoruldum hayat gelme. Yani sen bozana kadar çekimdeydik, evet.
Koyalım mı abi bunları?
Koy abi, onu da koy. Koy. Arkadaş zaten ünlü olma merakı sürekli bir. Evet. Herkese <clears throat> arkadaş, excuse. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Bir bölümde daha karşınızdayım. Ben Mustafa. Kamera arkasında Eko Tiryaki, Ekrem Tiryaki beyefendi ile beraber bugün sizlere yepyeni bir Kolay Değil içeriği buluşturuyoruz. Şimdi bugün sizlere özellikle yeni marka, yeni ürün çıkardıktan sonra veya çıkartma aşamasında e, o ilk başlarda pazarlama tarafında ne tür hareketler yapsanız, neler yapsanız hızlı bir şekilde markanızın bilinirliğine fayda sağlar. Size bununla ilgili bugün altı tane tavsiyeden bahsedeceğim. Ee, başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık videolarda arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı rica edeceğim. Bir de like atın Allah rızası için. Yani e, çok da zor bir şey değil yani. Ufacık bir şey istiyorum size hayatımda. Başka da bir şey istemiyorum. Markanızı, ürününüzü artık hazır. Başlıyorsunuz. Bir tabii ki logonuz, işte belki internet siteniz vesaire var. Bununla ilgili işin başında kendinize muhakkak bir e, challenge koyun arkadaşlar. Yani tabii ki bu YouTuber'ların yaptığı o saçma challenge'lardan değil. Kendinizi zorlayacak, markanıza, bilinirliğine fayda sağlayacak challenge'lar koyun. Örnek vereyim. Biz mesela Kolay Değil'e başladığımızda işte iki bin on dokuzun Ağustos ayıydı galiba. yirmi sekiz Ağustos'ta, Eko çok iyi biliyor. Ve yirmi sekiz Ağustos'tan arkadaşlar sene sonuna kadar yaklaşık üç dört aylık periyotta her gün video çıkacağız, her gün video koyacağız, her gün video prodüksiyonu yapacağız diye kendimize bir challenge koymuştuk, bir hedef koymuştuk. Kendimizi zorlamıştık ve e, istisnasız bir şekilde gece gündüz çalışarak bunu sağlamıştık. Bu bugün hani sizin çok teşekkürler bu arada abone olduğunuzu, takip ettiğiniz, her yerde anlattığınız Kolay Değil kanalının aslında doğuşu. Belki o ilk başta traction deniyor, o tutunması bir şekilde insanların onu bulmasının da muazzam bir fayda sağlamıştı bize. Bu arada şunu söyleyeyim size. Örneğin siz de aynı challenge'ı nasıl yapabilirsiniz? Ee, siz de video üretmeye başlayabilirsiniz. Herhangi bir konuda bu arada siz e, diyelim ki işte Codegam Straight var mesela, sevgili Fatih'in ürünü. İşte e, sizin dik durmanızı sağlayan işte insan sağlığı için. Bununla ilgili mesela birçok farklı içerik üretebilirsiniz. İşte omurga sağlığı, işte bu tür cihazlarınla ilgili bir sürü bir sürü içerik üretebilirsiniz ve kendinize bununla ilgili muhakkak bir örneğin YouTube kanalı açın ve bununla ilgili içerik üretmeye başlayın. Önemli olan şey orada aslında devamlılık arkadaşlar. Yani eğer kendinize koyduğunuz hedefte otuz gün boyunca otuz tane video koyacağım diyorsanız bazen ne koyduğunuzun veya nasıl koyduğunuzun bile önemi yok. Mesela orada her gün düzenli bir şekilde koymanız. O yüzden yeni bir ürün çıkardığınızda muhakkak kendinize ilk otuz gün için böyle bir video özellikle challenge'ı koyun. Videoların kalitesi, prodüksiyonu vesaire, ses düzgün çıkmış, video işte kameram yeterliymiş vesaire, bunlara hiç takılmayın. Gerekiyorsa ilk günlerde işte telefonun kamerasıyla selfie olarak videoları çekin ve anlatın. Çok amatörce bir intro yapın. Düzenli bir şekilde otuz gün boyunca o içeriği üretmek. Gelelim ikinci konuya, tavsiyeye. Yine aslında challenge ile ilgili, video challenge ile ilgili bir konu ama kendinize arkadaşlar muhakkak belki yine otuz gün boyunca, hatta daha uzun yapabilirsiniz bunu. Yapacağınız veya yaptığınız ürünle, hizmetle ilgili ya satmak istediğiniz, sunduğunuz ürünle veya hizmetle ilgili arkadaşlar muhakkak yazılı içerik üretin. Ee, bir blogda olabilir, örneğin işte Medium gibi bir yerde olabilir. Ee, işte kendiniz bir örneğin bir WordPress bir blog kurabilirsiniz, orada yazabilirsiniz. Ee, direkt kendi kurumsal sitenizde içerik üretebilirsiniz veya e, ya en kötü, en en kötü LinkedIn gibi yerlerde, mecralarda hani yazı yazın ve paylaşın. Yine burada kritik konu en az otuz gün bunu yapmanız e, ve buradaki o devamlılık. Burada otuz gün boyunca düzenli içerik üretmenin aslında size başka faydaları da var. Çünkü otuz gün boyunca içerik üretmen için senin sektörünle ilgili aslında birçok birçok konuyu araştırıyor. Ee, işte kritik en çok aranan keywordleri, keli anahtar kelimeleri araştırıyor vesaire olman gerekiyor ve bunlarla beraber aslında ben içerik üreteceğim, işte bir organik ziyaretçi trafik edineceğim, birileri beni buralardan bulacak diye hedeflerken bir yandan da genel işle ilgili bilginizi ve e, bakış açınızı aslında geliştiriyor oluyorsunuz. Bu taraftan da faydalı arkadaşlar. Geldik üçüncü maddeye. Üçüncü maddede arkadaşlar sitenizi yayına aldınız, markanızı, ürününüzü yayına aldınız ve e, bir bilinirlik sağlamak istiyorsunuz. Sizi keşfetmelerini sağlamak istiyorsunuz. Muhakkak e, sizinle ilgili bloglarda, haber sitelerinde, e, sizinle alakalı YouTube videolarına, işte Twitter'daki konuşulan konulara, LinkedIn'deki postlara, Facebook'a, e, hatta TikTok'a vesaire tüm sosyal medya mecralarında muhakkak bu saydığım konuların altına arkadaşlar yorum yazın. Hani şirket hesabıyla, markanızın hesabıyla muhakkak e, like atın, beğeni atın, birilerinin farkındalık sağlamaya çalışın. Başkalarının attığı yorumları likelayın. Onlara kısmi kimi zaman cevap verin. Tabii bunu spamlemeden yapmanız gerekiyor. Yani hem O kendi şirket hesabınızın hani bir engel yememesi adına hem de işte insanları irite edici olma, olmayan şekilde kendi alanınızda yapın diyorum. Çünkü en iyi bildiğiniz alan ve orada gerçek anlamda tavsiyelerde bulunun. Yani faydalı tavsiyelerde bulunun. Her postun altına benim internet sitemde bu, hadi hemen gir vesaire değil. Ya şunu şöyle yapsanız çok daha iyi olur, ben böyle denedim gibi e, tavsiyelerde bulunun arkadaşlar. Bunu gerçek anlamda bir iş gibi yapıyor olmanız gerekiyor. Hani kendinize farklı farklı mecralarda hani toplamda minimum yüz tane yorum atacak veya bir aksiyon yapacak şekilde hedef koyun. Sizi bir kere bir şekilde keşfetmiş, bulmuş bir insan belki hemen sizin o, o anda ürününüzü almayabilir. Ve lakin ondan sonra çoğu zaman sizi aslında unutmuyor ve tekrar tekrar karşısına çıkınca bir şekilde e, o sizinle ilgili ürün veya hizmeti almak istediğinde ilk radarındaki, ilk değerlendireceği şirketlerden biri oluyorsun. O yüzden bu e, ucundan dokunmak ve karşı tarafta bir kere bile olsa o farkındalığı yaratmak çok kritik. Dördüncü maddemiz e-posta listesi oluşturmak. Muhakkak arkadaşlar sizin internet sitenizde bir e-posta bülten aboneliği olsun. Yani insanlar e-postalarını bırakarak sizin bülteninize abone olabilsinler. Bununla ilgili Substack gibi bazı mecralar da var. Yani sizin düzenli e-posta atıp sizin e-posta listenizdeki insanları güncelleyebileceğiniz ama hani e-posta pazarlaması ile ilgili bir sürü araç var. Muhakkak e-posta topladığınıza emin olun çünkü özellikle birisi size e-posta bırakmışsa sizin özellikle niş bir konuda, spesifik bir konuda o e-postayı açma, okuma oranı, hatta onunla ilgili bir aksiyona geçme oranı oldukça yüksek olacaktır. E-posta ile ilgili biz çoğu zaman bunu atlıyoruz. Yani insanlara bir şekilde bir farkındalık yaratıyoruz. Bir kendi sitemize çekiyoruz veya onların görmesini istediğimiz yere onları yönlendiriyoruz ama ondan sonra o e-postayı almayı beceremiyoruz. E-postayı alıp ondan sonra düzenli güncelleme göndermek, düzenli update ediyor olmak çok kritik. Benim bu konuda çok takdir ettiğim, bu işi çok iyi yapan e, yeni nesil medya platformlarından biri olan Caps Lock var mesela. E, Umut'la Erdem. Onlar e, çok güzel, hani düzenli update geçiyor, güncelleme geçiyor. Diyor ki işte Caps Lock'ta şunlar oldu, biz bunları yaptık, işte çeyreklik şöyle raporumuz budur, şu, şöyle ilerledik vesaire gibi. E, çok güzel kullanıyorlar. Ben hatta onlarda hani görünce hakikaten bu da faydalı deyip böyle bir aydınlanmıştım. Yani biz çok iyi kullanıyor muyuz şu an? Açıkçası biz çok iyi kullanmıyoruz ama zamanla onu da oturtuyor olacağız. Hani ben kendim çok iyi uygulamasam bile çok verimli olduğunu, faydalı olduğunu gördüğüm bir metot. E-posta listesini en baştan, ilk günden iyi bir şekilde oluşturup sonra onlara düzenli olarak güncelleme göndermek.
E, asla şöyle düşünmeyin, ya ben işte bu e-posta listemdeki insanı sıkıyorum veya her hafta şirketimle ilgili, kendimle ilgili bir güncelleme yollasam onu sıkarım, e, o benden hani soğur, uzaklaşır veya bir şekilde aboneliği bırakır gibi düşünmeyin. E, zaten isterse, rahatsız olacaksa bırakacaktır ama rahatsız olmayan ve bir şekilde e, buradan fayda sağlayan, seni yakından takip etmek isteyen de bir sürü takipçin olabilir. Bunlarla ne kadar sıkı diyalog kurarsan o kadar onları müşteriye döndürme e, ihtimalinde artar. Beşinci maddeye geldik. Beşinci madde çok basit gözüken, duyulan ama yapması oldukça zor bir şey. O da cold outreach deniyor buna ama dışarıya aslında e-posta atmak ve insanlara e-posta ile bir şekilde dokunmak. Bu şu demek arkadaşlar. E, sizin işinizle ilgili, sektörünüzle ilgili e, bu yatırımcı olabilir, diğer girişimciler olabilir, sektördeki diğer çalışanlar olabilir, potansiyel müşterileriniz olabilir, potansiyel tedarikçileriniz olabilir. Genel manada stakeholder dediğimiz sizin e, işinizle doğrudan ilişkili olabilecek potansiyel herkese sizin e-posta atıp bir şekilde dokunuyor olmanız gerekiyor. E, bu da yine aslında bir önceki maddede bahsettiğim o e-posta pazarlaması gibi, ya gerçekten işte iş, iş yapar mı vesaire diye düşündüğünüz bir şey ama e, çok işe yarıyor arkadaşlar. Atabildiğiniz kadar insana e, e-posta atın. Dönüş olmasın, hiç önemi yok. Yani e, insanlar sizi hiç sallamıyor gibi düşünün ama aslında öyle olmuyor. O bir kere okuyor mailinizi ki bunları bile takip edebilirsiniz. Açıldı mı, okundu mu vesaire gibi ve o bir yere yazıyor arkadaşlar hafızaya. Ee, özellikle o attığınız e-postaları daha kişisel atarsanız, yani işte örneğin potansiyel bir sizin bir tedarikçiniz var. Yeni bir e, atölye, yeni bir tesis kurmuş. E, oradaki bir kişiye ya yeni tesisiniz de hayırlı uğurlu olsun. Çok severek takip ediyor, ediyoruz gelişmelerinizi, büyümenizi. E, umarım ileride de çalışırız. Ben de bir selam vermek istedim diye bir e-posta atıyor olmanız, karşı taraftan cevap almasanız bile e, gönüllerde taht kurmanıza fayda sağlar arkadaşlar. Ve mesele bu tür e-posta gibi e, aslında manuelde atabileceğiniz şeylere geldiğinde e, aslında rakamlara dönüyor hikaye. Yani rakamların oyunu başlıyor. E, ne kadar çok e-posta atarsanız, ne kadar çok aslında orayı kurcalarsınız, ittirirseniz o kadar siz ihtimali artırıyor oluyorsunuz ve muhakkak oralardan dönüş oluyor. Kısa vadede olmasa bile, ki kısa vadede bile olur. Yani belki beş tane attığınızda olmaz ama yüz tane atarsanız bir tane iki tane oradan güzel bir fırsat çıkartabilirsiniz. Ama uzun vadede o attığınız yüzlerce e-postadan çok fazla fırsat yaratacaksınız sizin de gelişiminizle beraber. O yüzden kendinize bir liste hazırlayın. Demin bahsettiğim sektörünüzle, işinizle ilgili insanlar ve onlara sıkılmadan kendinize bir hedef koyarak e, muhakkak e-posta atın. Gelelim son konumuza. Aslında altıncı madde belki de ilk yapılacak işlerden biri olabilir ama Doğru zamanlama yine size kalmış. Arkadaşlar, o ürünün başta duyulmasını sağlamak, o ilk e, hype'ı yaratmak, ilk ya bu neymiş bunlar, kim bunları dedirtmek için e, çok önemli bir yoldan bahsedeceğim. Aşırı basit e, ama birçok insana dayanan bir konu. En yakınınızda hissettiğiniz yüz kişiye, biliyorum yüz rakamı fazla ama muhakkak böyle bir liste açsanız rehberi, etrafınızı düşünseniz arkadaşlarınız, kendinize yüz kişilik bir liste belirleyin, yapın. Ve bu yüz kişiye arkadaşlar e, ürününüzün ya da hizmetinizi paylaşması için ricada bulunun. Bu rica böyle bir mesaj ya da e, e-posta değil, gerçekten o kişiyi gerekiyorsa arayın e, ve deyin ki ya işte e, Ekrem böyle böyle yeni marka çıkardım. Ha biliyorum kardeşim işte hayırlı olsun diyecek sana. Senden rica etsem bir Instagram'ında bir de Twitter'ında, LinkedIn'de paylaşma şansın var mı? Evet biliyorum birinden bir şey istemek, minnet etmek çok zor bir şey, kötü bir şey. Ee, ama işinizin başında bu yüz kişiden bu ricayı bulunmak zorundasınız. Size edilirse siz de onları desteklemek zorundasınız. Bu iş böyle. Anca hep beraber bir şekilde bu işleri büyütebiliriz, geliştirebiliriz. Bu ricadan utanmayın arkadaşlar, çekinmeyin. Hani istemezseniz, e, sormazsanız olmaz. E, hani o şey var ya, piyango bileti hikayesi. Yani e, hiçbir zaman almazsan hiçbir zaman çıkmaz. Gerçekten istemekten utanmayın, çekinmeyin. Hatta kimi zaman çok daha ünlü isimlere veya asla paylaşmayacağınızı düşün, düşündüğünüz insanlar bile olabilir. Onlardan bile isteyin arkadaşlar. E, çok ilginç insanların sizi destek attığını, e, çok da emin olduğunuz insanların da sizi desteklemediğini göreceksiniz. O tarafta hani bir şey isteyince de insanın gerçek yüzü belli olur derler ya, hem onu görmüş olursunuz hem de ciddi anlamda işin başında bir hype yaratmış olursunuz. Dediğim gibi son madde olarak saydım ama ilk yapacağınız iş bu olabilir. Yani ilk olarak o yüz kişiden o paylaşım ve o duyurma ricasında bulunun ve daha sonra diğer maddeleri uygulamaya başlayın. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Bunun gibi e, özellikle işlere yeni başlayan arkadaşlar için çok da bu arada talep geliyor. Yani abi yeni başlayanlar için tavsiyelerde bulun vesaire diye. Bunun gibi videolarımız devam edecek. E, bizi e, böyle daha ileri seviye diyeyim ya da daha farklı konularda anlattığımız videolarla ilgili kızan ya da eleştiren arkadaşlara da e, şöyle bir şey var. Yani bizim amacımız farklı farklı yani birçok konudan bahsetmek ve tecrübelerimizi anlatmak.